Haber verin. Gören duyan var mıymış?
Biz de sizde güzel bir haber vardır diye umuyorduk ama.
Aa, benimkiler geliyor. Hah. Belki onlar bir iz bulmuştur. Çocuklar, ne oldu, bir haber var mı?
Yok. Havadan bütün kasabayı taradım. Ama hiç iz yok.
Biz bulamadıysak siz hiç bulamamışsınızdır. O yüzden size sormuyorum zaten.
<laughs>
Şu kafaya bak ya. Bu durumda bile rekabet derdindeler. Biz size yardım etmeye çalışıyoruz.
Ya bırakın kalsın vallahi ya.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz kuzum ya?
Üzüntüden, üzüntüden.
Çocuklar tartışmayı bırakın. Bak birlik olmalısınız. İskender'i hep beraber aramalıyız. Böyle bir günde de birlik olmayacaksınız. Ne zaman birlik olacaksınız?
Hocam, biz arkadaşlara iyilik yapalım dedik. Ama görüyoruz ki arkadaşlar vefa eksikliği çekiyorlar. İyi o zaman biz de reçetelerine yol yazarız.
Biz de kendi yolumuza gidip işimize bakarız. Ne haliniz varsa görün.
Hadi eyvallah.
Aslında şunu kendime çekip söndürürsem kurtulurum. Ama olmuyor ki. Boruyu kıracağım. Sonra da ateşi söndüreceğim. Hızlı davranabilirim. Sizi de tehlikeye atamam ki.
Hocam peki nereye gideceksiniz?
Bir daha bakalım. Böyle bekleyince delirecek gibi oluyorum.
Ya tamam o zaman ben de sizinle geliyorum. Sonuçta bir elin nesi var, iki elin sesi var değil mi?
Evet.
Ah! Çıkmadan yakaladım sizi. Ee, ben bir iz buldum.
Ne izi söyle.
Ee, anlat kardeşim.
Bu abi bana bir çocuk tarif etti abi. Ben onun kasabanın az dışında eski bir fabrika var ya abi. Oraya girerken gördüm.
Sen Rüya'ya haber ver, ben arabayı alayım.
Sağ ol kardeşim.
Ben de çocuklara söyleyeyim madem.
Ne söyleyeceğini iyice anladın değil mi?
Ezberledim bile abi.
Hı, yanlış bir şey söyleme ha, kırarım kafanı.
Yok abi.
Ne? Şüphelendiğiniz adam kahraman çıktı. Oluyor böyle şeyler.
Ay. Ne o? Kurtulamadın mı? Az daha sabret. Yakında sen babacığına, ben de altınlarıma kavuşacağım. Birazdan misafirimiz gelecek ha. Karşılamaya gidiyorum. Sen de rahat dur.
Hadi. Olmuyor ya.